İyi geceler izleyicilerim. 7 Temmuz 2024 Pazar, saat 22 güncel haberlere baktığımızda. Şans topu çekilişi sonuçları açıklandı. 7 Temmuz 2024 biletlerinizi şimdi kontrol edin. MasterChef 2024'te eli yanmış Leyla Ünlü kimdir ve nereli? Batshuayi, Galatasaray'ı zirveye taşımayı hedefliyor. Hep saklanarak yaşadım, diyen MasterChef 2024 yarışmacısı Meleğin hikayesi gözyaşlarına boğdu. MasterChef 2024'te yarışacak Azize Yenici kimdir ve nereli? Rize Çayeli'nden gelen MasterChef 2024 yarışmacısı Mehmet Akif Yazıcı'nın kim olduğu merak ediliyor. MasterChef 2024'ün en yeni yarışmacısı Kader Kızılayır kimdir ve nerelidir? MasterChef 2024'te yarışacak Hafize Melek Doygun kimdir ve nerelidir? İzmir'de kan donduran olay. Cesedin başında polisi bekledi. MasterChef 2024 yarışmacısı Sena Zeynep kimdir? Sena Zeynep Gültepe nereli? Fenerbahçe, Onuachu transferiyle yılın bombasını patlattı. Fenerbahçe, Saint Maximin için şok eden bir teklifte bulundu. Euro 2024'te parlayan Barış Alper Yılmaz, Avrupa devlerinin rekor bonservis teklifleriyle Galatasaray'dan ayrılıyor. Batshuayi'nin Galatasaray hakkındaki sözleri Fenerbahçe taraftarlarını kızdırdı. Yusuf Can Zeybek, Kırkpınar'da altın kemerin yeni sahibi. Fenerbahçe ve Galatasaray 80 milyon euroluk transferle tarihi bir savaş başlattı. Galatasaray, Davinson Sanchez için flash karar verdi. Erdoğan, yerli futbolculara daha fazla şans verilmeli. Galatasaray için tam bir fiyat performans transferi olacak. İşte o yıldız Cengiz Ünder Fenerbahçe'nin yeni transferini ağzından kaçırdı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.